Kastamonu ile devam edeceğiz. Çünkü 8 yaşındaki bir çocuk Kastamonu'da sokak köpeğinin saldırısı sonucu yaralanmıştı. Peki durumu nasıl? Son detaylar için de bu sorunun cevabı için de hemen Kastamonu'ya uzanalım. A Haber muhabiri Recep Doğru ve o çocuğun babası yanında, sözü onlara bırakalım.
Tahir İnan, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum. Kastamonu'da 8 yaşındaki minik Şevket maalesef köpek saldırısı sonrası ölümden döndü. Gözü ise son anda kurtarıldı. Evet, biz de şu anda 8 yaşındaki Şevket'in yatmış olduğu Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Son durumunu sizlere aktaracağız. Yayın konuğumuz var. Şevket'in babası Hakkı Pideci. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Öncelikle teşekkür ederim. Doktorumuz olan, çocuğum ameliyatına katılan doktor beyden çok sağ olsun, Allah razı olsun.
Şimdi Cuma günü gerçekleşti olay. Saat kaçta gerçekleşti? Siz neredeydiniz?
Ben
Komşunun köpeği sanırım.
komşu köpeği, Cuma gün Kastamonu'daydım ben. Telefon geldi işte bana, komşu aradı böyle böyle diye. Oradan buraya devlet hastanesine geçtim. Geldiğimde işte ondan sonra ağır yaralıydı. Ondan sonra işte ameliyat alındı, ameliyatı gerçekleşti.
Bu arada kameraman arkadaşım da minik Şevket'i gösterirse, evet şu anda da görmüş olduğunuz gibi gözü sarılı. Gözü son anda kurtarıldı demiştik. Hemen ameliyata alındı. Şu anda son durum nedir? Yapılan açıklama nedir size Hakkı Bey?
Son durum işte şey yapacağız diyorlar. Gözüne diyorlar işte anlama bakacağız diyorlar bir hafta sonra falan işte kaşında kayma var diyorlar işte onun da tedavisini yapacağız diyorlar. O şekilde yani bakacağız sürece.
Evet, şu anda tekrar çocuğu gösterecek olursak görmüş olduğunuz gibi kafası sarılı, vücut kafasının çeşitli noktalarında çizikler var, yarıklar var. Ameliyata alındı. Birkaç ameliyata alınan Şevket'in son durumu önümüzdeki günlerde belli olacak. Babasının da söylemiş olduğu gibi komşu köpeğe saldırdı Şevket'e. Komşusunun köpeği şu anda sanırım şikayetçi oldunuz mu? Herhangi bir işlem yapıldı mı?
Şikayetçi oldum mu? Şu anda herhangi bir işlem yapılmadı ama sürece bakacağız tabii ki.
Peki daha önce bir saldırısı oldu mu?
Daha önce bir saldırısı oldu mu? Şöyle bir şey var. Tabii komşu, köyün içinde ufak tefek bir şeyler olmuştu ama bu kadar büyük değildi.
Peki Şevket o gün arkadaşlarla mı oynuyordu? Kalabalık mıydı?
Arkadaşlarıyla oynuyordu.
Herhangi başka kişiye saldırısı oldu mu?
O gün olmadı.
Farklı daha önceki günlerde oldu.
Daha önceki günlerde ya ufak tefek böyle şey yaptıkları olmuş ama bu kadarlık değil yani. Anlamı ufak onlar.
Evet, bizler de sizlere geçmiş olsun diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tahir İnan, toparlayacak olursak Kastamonu'da 8 yaşında köpeğe saldırısına maruz kalan minik Şevket'in şu anda Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisine devam ediliyor. Hayati tehlikesinin olmadığını sizlere söyleyerek sözü Kastamonu'dan size bırakalım.